Herkese selam arkadaşlar. Bugün biraz geç açtım videoyu. Saat sanırım dört. Çünkü sabah futbol vardı. Zaten dünkü videonun sonunda izlediniz. Eve gel, duş al. Biraz yorgunluk var bende biliyorsunuz dünkü videonun sonunda. Futboldaydık. Bugün cumartesi günün devamı aslında. Düğün var, düğüne gidiyorum. Ee, yalnız gidiyorum. Bir şeyler giyindik arkadaşlar. Umarım güzel olmuştur. Bilmiyorum. Neyse. İlk defa böyle ee, kırmızı bir ruj sürdüm. Let's go. Hadi bakalım. Arkadaşlar düğün salonuna geldim. Şimdi şöyle bir masa tuttum bizimkilere. Ee, gelirseler diye. Ama bilmiyorum kimler gelip kimler gelecek, kimler gelmeyecek. Benim düğünüm de bu salonda olmuştu kızlar. Daha önce söylemişim mutlaka. Bu salondaydı benim düğünüm. iki bin on beş, iki bin on beş senesinde yedi Nisan'da. Böyle masalarımızda mezeler var, meyveler var. Daha sonra da gelip gidiyor. Yemek oluyor, yemek servisi. Arkadaşlar kendime hemen bir kahve istedim. Seyit, Selda, Baran yolda geliyorlar. Ee, bu gidişle çocukların e, çoğu takılmayacak bize. Baran da geldi. Sonunda en azından iki kişi <laughs> olabildik masada. Şaka bir yana Selda ve Selda diyorum. Seyit ve Selda'yı da bekliyoruz. Hadi bakalım. Düğün biraz daha yoğun olmaya başladı. Saat beş buçuk. Ben de bir kahve bitirdim. Şimdi bir şeyler yiyebiliriz.
Nasıl bırakıp gittin söyle bana esmerim, seven sevdiğini bir kalemle siler mi? Nasıl bırakıp hatamı ne bağışlar? Uyu esmeri la bir amın nedare, la saldım eyvah hıstı vallahi da hamşere, çabaka badıkım hayalete hadare, tacare nabilim.
Ee, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Şeyin kulaklığına ne oldu?
Selda kızla bizim köyün delisi geldi. Artık Mizgin olgunlaştı. Baran diyor ki bu diyor Mizgin'den daha deli diyor. Heval. Ben de dedim ki Mizgin artık olgunlaştı. Yeni deli Heval. <laughs> Ailemizin yeni delisi Heval. Bizim köylü değil aslında. Soyadı Bolat, bizim sülaleye e, gelin geldi yani kendisi.
Gelinler.
Aslen Tunceli'sin değil mi?
Gelinler aynen. Aynen aslında Dersimliyim.
Yeah, aynen.
Çok güzeliz be. Allah kahretmesin güzelliğimize bak. Çek kameracı beni çek. Bebek beni çek.
Beni çek, beni çek.
Var öyle bir şans.
Birazdan şey e, boydan çekeyim. Selda sen de gelsene.
Gel kızım yanaş gelin.
Müzik çalmıyorken biraz vlog çekeyim dedim.
Evet, e, dedikodu da yapabiliriz istersen. İstersen günün anlam ve önemini.
Onu sonra sabah.
Yani sen yoksun diye Esra Erol'a başlamama ne demeli? Normalde evden gelirim, işe gelirim. Böyle yarım saat, bir saat kendime böyle şey zaman veririm. Telefon izlerim. Esra ablanın vlogunu izlerim genellikle. Abi yok, kadının vlogu yok. Ben dedim bari Esra Erol izleyeyim. Boşa gitmesin.
Sana bana bunu söyleyen ilk sen değilsin.
Abi böyle bir şey var. Müge Anlı, Esra Erol hayatıma girdi.
Aynen aynen.
Tanıştım, A T V'deymiş.
Ah. Ya demek ki ben o kadar ki yer alıyorum yani hayatımda.
Özledik ama Ezgi abla. Normalde de görüşemiyoruz.
Evet, döndüm döndüm.
Gider geliriz diye düşündük ama kadının bir hafta sonu var. Üç tane çocuk var. E bir de koca var.
Evet.
Kocanın da çocuktan farkı yok bence.
Evet. Aynen öyle.
Neyse pot kırdım ama.
Yo yo yo.
Sorry enişte.
Bir şey değil. Neyse gidişimiz e, olmadı ama dönüşümüz muhteşem oldu. Hadi biz biraz bir şeyler yiyelim.
Halay çekelim.
Biraz halay çekince birilerini çektirebilirsem video çektiririm. Başkalarını çekmeyeyim çünkü. Biri beni çeksin.
Ben çekerim.
Başkaları çünkü ister mi istemez mi tanımıyorum.
Aa. Ne tanımıyorsun? Hepsi Taşranlı. Sizin köylünüz.
Hepsi taşranlı da ben tanımıyorum.
Ha ben
Olmak isterler mi videoda, istemezler mi? Ne bileyim.
İsterler isterler.
Baksana yeni gelin tüm evdeki altınların hepsini takmış.
Ne varsa taktım bütün altınları. Takmadım çoğunu da. Ne olur ne olmaz.
Evet ha. Gelin diyorsa düğünü Mart'ta arkadaşlar, daha zamanı var. Bu nişan hediyeleri daha.
Takılarım. Bir de düğün takılar olunca. Sen o zaman gör, düğünden sonra gör.
Nişan takıları.
Oo. Sonra asıl görmemiz lazım.
Aynen.
Böyle hepsini takıp takıp Kürdüm.
Hepsini takacağım diyor. Takarım.
Takarım.
<laughs>
Ay.
Özge'nin annesi babası burada. Ciğer geldi masaya.
Ay ben soğan halkası yerim. Ya, Yiğit soğan halkası beğenmedin mi?
Ben de bir tane alabilir miyim şöyle şuradan ufak. Ay sıcak taptaze.
Yeah.
En azından çiftimiz girene kadar çocuklarımızı yanımıza alalım. Ayakta misafirimiz kalmasın lütfen. Koridorumuzu boşaltalım lütfen. Teşekkür ediyoruz.
Herkese günaydın. Bugün cumartesi değil, pazar arkadaşlar. Pazar günü. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepiniz kanala hoş geldiniz. Ben dün gece bir posta çamaşır attım makineye.
Sonuncusu şu an yıkanıyor. Dedim yarın sabah koyarım. Hava da bugün şansı o kadar güzel ki mis gibi. Kurur bunlar. Dün geldim ya düğünden. Bir ütü yaptım, bir ütü yaptım. Siz görmediniz tabii ki. Ee, geçenlerde katladığım iki sepet dolusu çamaşır vardı. Hepsini bir ütüden geçirdim. Yerleştirdim. Ondan sonra aşağı tuvaleti temizledim. Bir yukarısı kaldı şimdi. Bir de dedim bunları halledeyim. Çünkü bugün yine biraz böyle maceralı geçecek günümüz. Ve e, kayınvalidemler gelecek çocuklara bakmak için onlar. Benle Serhat'ın akşam işi var kızlar. Bir sürpriz. Ee, oraya gideceğiz. Öyle size açayım dedim. Çünkü dün düğün çok eğlenceli geçti. Güzel geçti. Ee, Dilara ve eşine burada ömür boyu mutluluklar diliyorum kendisine. Güzeldi. İki taraf da aynı köylü olunca hani şey kalabalık fazla, şöyle yabancı kalabalık yoktu, öyle söyleyeyim. Güzeldi, keyifliydi yani. Keyif aldım. Ee, bakın nasıl toz kalkıyor. Evde bir de bunları çektiğimizi düşün. İşte o yüzden de şey lazım yani, gerekli. Ne onun adı? Kurutma makinesi. Bir türlü var ya şeyli gibi, cezalı gibi bir türlü gelip yapmıyorlar o makineyi, anlamadım yani. Neyse şunları da şu şey asayım artık. Ondan sonra da Serhat kendi elleriyle bir kahve yapsın bana. üç saat gerideyiz artık. Türkiye ile. Türkiye saatleri geri çekmiyor. Geri mi oldu? Evet geri. Biz geri aldık şimdi. Yo, ileri alındı. Yo, geri alındı. Bey, Türkiye ile hala aramızda üç saat var değil mi şu an? Türkiye saatleri geri çekmiyor.
Ne?
Türkiye saati geri çekiyor mu?
No.
Thank you. İşte aramızda üç saat oldu, onu diyorum.
Zaten üç saat vardı.
iki saat vardı canım. Ay arkadaşlar öyle bir yorgunum ki var ya, yani düğün sonrasına böyle bir vlog <laughs> asla düşünmüyordum ama bir de tüm hafta rimel kullandım ya, şimdi gözlerim böyle ovdum. Ay ne güzel hissediyorum. O yüzden bazen makyaj yapmayı sevmiyorum çünkü böyle elim yüzüm hep böyle yani, böyleyim çünkü normalde. Şimdi bir kere yaptım diye de artık böyle hem gözümün yaşarmasıyla birlikte hem de sürekli yapasım var. Daha da böyle kendimi berbat gösterdim. Neyse dün geldim işte, ortalığı biraz toparladım. Kız var ya, benim bir gün dışarı çıkmam şu eve var ya iki, haf iki haftalık temizliğe mal oluyor. Nasıl mı? Çünkü değil mi canım, benim bir çıkmam dışarı benim iki haftalık temizlik yapmama mal oluyor. Benim ya he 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 babe.
Ya he he.
Gel bir senin güzel sıfatını görsünler, belki seni de özlemişlerdir.
Para çıkmıyor diyor.
Parayla mı? <laughs> Artık çıkmıyorsam ben de kapatırım.
Parayla çıkarım ancak.
Canım kimse göbeğini görmek istediğini zannetmiyorum. Yani ne diyorduk? Benim dün dışarı çıkmam, geldim sonra dört saat temizlik yaptım. Ona ne diyeceğim mesela, o konudan konuşabiliriz.
dört saat temizlik yaptın he?
Yani tabii ki sizin eğlenmeniz benim için çok daha önemli bir şey. Disney Plus'ı sen dün mü yükledin televizyona?
He.
İşte Disney Plus yüklemişler. üç tane film bitirmişler arkadaşlar.
Dün üç tane, bugün iki tane izlediler.
Sonra bu dün, bugün de iki tane izlemişler. Sabah ben uyudum tabii arkadaşlar.
Bir de sabah mesela on ikide kalktığını söyledim.
on iki mi? Saat şu an bile on elli üç.
Bir saat geriye al.
Tamam da ben bir saat önce kalktım. İşte onda uyandığımız saat.
My lipstick.
Al birini vur ötekini. Bu da Arya. Gel kızım. Ne kadar güzel.
My lipstick.
İşte kaybetme onları, çantana koy.
Have you worn your socks? Come on then, let's go.
Babasıyla şimdi alışverişe gidecekler.
I don't have. I don't have.
Make videos as well when you're there.
I can't. I, I don't have a camera.
Why? Ben sana kamera veririm ama bir yerde unutmayacaksan.
Okay. I won't give
I'll give you my phone already.
Tamam, Daddy will give you and film it the other way like this, okay? Like this.
like that.
Yeah. Kızım şimdi babasıyla alışveriş yapacak. Benim aslında sanal market vardı da dün toplarken işte insanın aklına bazen sonradan geliyor ya her şey. Dedim ben niye ki yani ben Tesco online shopping de yapabilirdim. Hiç aklıma bile gelmedi yani.
Yeah, Lidl's cheap.
Düşünemedim çünkü yarın okul başlıyor ya, hani bugüne yapabilirdim.
I need to sign up to this Lidl Plus one.
Ama uzun zamandır Lidl'a gitmiyoruz. Bir şey değil, Lidl'da al. Sen ufak tefek bir şey al. Bugün yemeklik al. Yarın kahvaltılık için krem peynir al. Başka da bir şey alma. Zaten abur cubur almışsın. Ben önemli şeyleri bu hafta içinde bir gün sipariş verdirtirim. Ha?
Bizimkiler yemeğe mi geliyor, kahvaltıya geliyor?
E, yemeğe çağıracağım.
Kahvaltıya gelmiyor mu?
Kahvaltıya gelmezler. Saat olmuş on bir babe.
Here, I don't need it. I already have it on.
Bugün kaynanam, kayınvalidemler gelecek. Kaynanam, kayınvalidemler.
Let's go there.
Çok mantıklı cevaplar. Kayınbabam <laughs> ve kayınvalidemler gelecek. Dedim size acil işim düştü. İki gün önce aradım. Biraz son dakika aradım ama sağ olsun beni kırmadılar. Gelecekler, çocuklara bakacaklar akşam biz dışarı çıkarken. Öyle yani. Şey bitiyor. Hafıza kartı doluyor arkadaşlar. De hadi gidin babe, neyi bekliyorsun?
Just checking this. Alright, um...
İşte onu diyorum. Geldim evi toparladım. Mutfağı sabah uyandığımda güzel toplu uyandım yani en azından. Bayağı berbat halindeydi. Sadece şu makineyi boşaltacağım.
I bet you're hungry today.
Bir o kaldı. Ortalık dolapların üstünü falan sildim. Toz aldım akşam akşam. Bir böyle bir enerji geldi. Çünkü sabah uyandığımda dedim bir şey yapmak istemiyorum. Bir de biraz uyumak istiyorum diye. Ee, sabah hiçbir şey bırakmadım. Sadece yukarıdaki banyoyu bıraktım. Onu da yaparım. Öyle kızlar. Çamaşır kalkınca aradan gerisi biraz biraz kolay gibi geliyor. Evde en nefret ettiğim şey zaten banyo temizliği. Ay tüylerim ürpertiyor. <laughs> Ama maalesef en çok onu yapmamız gerekiyor.
Hadi bakalım, çok konuştum yine, çeneme vurdu. Allah kahretsin benim bu konuşma iç. Şöyle kış ayları mum yakmayı çok seviyorum. Ee, ama bunların kokusu böyle sanki yanınca geliyor ama yandıktan sonra artık biraz yani ucuz bir parfüm şey mum sanırım. T K Maxx'tan almıştım ama kokusu pek böyle dağılmıyor etrafa. Böyle güzel bir iki tane kış için mum almak istiyorum. Bir tanesi de banyoda şu an yanıyor. Şey tuvalette. Tuvaletteki olan daha güzel kokuyor. Bir de çabuk yayılıyor ama bu pek fazla bilmiyorum ama en azından şey böyle. Okul kapanmadan önce Halloween partileri. Bunlar da Mizgin. Mizgin bir ara şey yaptı. Ben dışarıdaydım. Dedi Ezgi abla ben çocukları alıp gezmeye gideceğim saat yedi buçuk. Dedim al götür. <laughs> Almış Baran'la birlikte gezmeye çıktıklarında çekilmişlerdi onlar. Böyle hadi.
No, it's recording. To record me as well. Do you want some donuts?
Yeah.
Makineyi boşaltayım kızlar. Bugün Serhat'a dedim ki ne yemek yapalım. Gerçekten her gün artık ne yemek yapacağımı düşünmekten de böyle kafayı yemek üzereyim yani. Zaten yaptığım on tane klasik yemek var. Dön dolaş hep aynısını yapıyorum çünkü aynısını seviyor benim çocuklar. Öyle Türk yemek usulü zeytinyağlı zaten Serhat hiç yemiyor. Ben yine çocuklara işte kuru, kuruydu, taze fasulyeydi yediriyorum ama Serhat'a hiç yediremem. Sonra dedim ne yapayım ne yapayım, dedi en iyisi tavuk alayım, et tavuk sote yapayım dedi Serhat. Hatta dedi ben yaparım. Dedim canıma minnet yapacaksan al yap dedim ama benim öyle çok iştahla yediğim bir şey değil tavuk sote. Benim aklımda karnıyarık vardı. Ben kıymalı yemekleri seviyorum kızlar. Kıyma böyle karışık, aynı lazanya iç harcı gibi karışık olan şeyi seviyorum ama Serhat hiç sevmiyor. O yüzden dedi ben onu istemiyorum dedi. Ben et sote yaparım dedim. Yap. Ne yapıyorsan yap, sen yap. Burada bu kısım derinin eşyaları yetmediği gibi bir de şu kısım Serhat'ın iş eşyaları olmaya başladı. Artık ben bezdim. Ben artık diyorum neyse yaşanılmışlık var evin içerisinde diyerekten karışmıyorum.
Ee, öyle yemek bugün kocam beylerden. Ben de diğer çamaşırlar bittiğinde onlara artık yerleşirim, katlarım. Yarın iş günü kızlar. Biraz kafa karışıklığı olmuş bazı arkadaşlarım için eski işi bıraktım mı diye. Yok canlarım benim, iki hafta daha beni istediler. İki hafta daha gideceğim. Yarın pazartesi işte. İki hafta daha gideceğim. Ondan sonra e, artık konuşurum kendileriyle. Çekinmem yani. Kendim gidip konuşurum. Ve bir yoluna bakarız. Ezgi video atmayacağım derseniz de kızlar niyetimi biliyorsunuz. Her zaman öyle beş on dakikalık da olsa çekip atmak ama bakarız. Gidişata göre bu sefer bu sefer bir şey yapacağım yani. Video koymasam bile bir canlı yayın düşünüyorum. Çünkü YouTube'dan ay suratıma suratıma YouTube'dan o kadar uzaklaşmamı da istemiyorum açıkçası. Çünkü e, bunun da ayrı bir keyfi var ya. Ömrümü vermişim size. Benim çocukluğumu yani ergenlik halimi biliyormuşsunuz gibi de. Gerçekten de ilk tanıştığımızda ergenlikten bir far- farkım yoktu. Karakterimden dolayı biraz daha çatlaktım. Biraz daha işte olgunlaştık, sakinleştik. Hayat hep aynı gitmeyince mecburen bir tık olgunlaşma geliyor. Öyle. Serhat da gelmek üzeredir. Şu mutfağı toparlayayım, kahvaltı yapalım. Kahvaltımız, pazar günkü kahvaltımız kızlar çok basit. Serhat da çok seviyor, ben de çok seviyorum, çocuklar da seviyor. Croissant, içine cheddar peyniri, domates, tost makinesinden geçir. Üf, çok lezzetli bir şey. Daha önce yapmadıysanız yapın evde. Acayip güzel, lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum. Muhtemelen onu alacak yine Lidl'a her gittiğimde, çünkü Serhat öyle yapıyor. Ben de öyle yapıyorum gerçi. Ondan sonra da dediğim gibi biraz böyle erkenden yemeği yapacağız. Gerçi tavuk sote dediğin zaten yarım saat almıyor. Kız Serhat onu sonra da yapabilir. İşte aman pazar günü işte dinleniriz, ne yaparız. Siz neler yapıyorsunuz? Az biraz sohbet edin, yorum bırakıyorsunuz ama kendinizden hiç bahsetmemişsiniz. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Hoş musunuz? Umarım hiç kimsede hiçbir problem yoktur. Herkes işinde gücünde yolundadır yani.
Kızım video çekmiş.
Any, any adult person.
Bakayım. Kızım video çekmiş ama diyor çok utandım diyor. İnsanlar bana bakıyordu diyor. Aa. E başka bir şey çektin mi? Bakayım.
No, no.
Ama konuştun mu bari? Ben de kızdan beklentime bakar mısın? E?
Dad took.
Babanın kamerası da güzel çekiyormuş.
Look.
Bakayım ben bakayım aşkım.
Wait.
Aşkım benim o kadar zamanım ve sabrım yok bebeğim. Bunu hızlı atlamam lazım. <laughs> Sen de öğren. Sadece bir tane mi çektin Arya?
Yeah.
Babam da benle kardeşimin fotosunu save yapmış. Sadece bunu mu çektin Arya?
Yeah.
E koyarım videoya. Ne çektiysen artık.
Save mi yapmışım?
He, fotoğraflarında.
Bazı WhatsApp'ta gelen her, her şey de burada. O zaman bunları da mı save yaptım?
Ne bileyim, senin telefonun niye WhatsApp'tan gelen bütün hepsini save yapıyor ki?
Sergi yapmıyor mu?
No, ben sildim o kısmı. Yoksa bir ton fotoğraf olurdu bende.
Ve I have fourteen thousand.
I'm dying.
Neyse be, bize bir kahvaltı yap. Çok oturduk.
Oturmadım ki.
Tamam da yani bir kahvaltı yaparsak güzel olur. Yani yıllardır belki bir kahvaltını yemedik ya. Şaka gibi. Şaka yapmıyorum be. Yıllardır yemedik kahvaltını.
Nasıl bir kahvaltı yapıyorsun?
On your phone.
Evet, yumurta.
Nasıl?
Su aldım. Cheese sandwich yemiyorum.
Hmm. <clears throat> Little sucuk da yapıyormuş. Turkish style bir de yazmışlar, to fry. <laughs> Tamam sen onu yap. Ayrıyeten yumurtayı ayrı tepside yapayım mı?
I wanna make food.
Tepsi diyorum, tencerede.
I wanna make food even.
Tavada.
Even
Tencere, tava hepsi birbirine girdi. <laughs>
Acaba nasıl? İnşallah güzeldir kız.
Ya ben güzel bir şey çıkacağını hiç zannetmiyorum.
I egg.
Sen nasıl güvendin ki? Efe Paşa sucuktan başka.
I need egg.
Tamam, baba yapıyor.
Yeah, it doesn't look great.
Ha?
Doesn't look great.
Nasıl güvenip öyle bir şey aldın ki? Neyse bir çiğ bir tadına bak.
Çiğ lan, çiğ yalan lan. Sonra sarımsaklı sucuklu.
Hmm, iyi bari hadi. Neyse, klasik dedim. Bunlar tava için. Patlıcan, biber, patates, domates. İyi ki domates aldım.
I got the egg.
Okey, bunlar kahvaltılık. Bir de olmazsa olmaz.
I got the egg.
Tamam aşkım.
Mm.
Olmazsa olmaz donatlar. <clears throat> Haftanın kaç günü tükettiğimiz donatlar?
That um, there's one out
Ay Arya, yumurta kızım oraya koyulur mu?
That's you. You, you're cleaning that. Your fault.
Ben dedim ki Allah'ım bana bir tane kız çocuğu ve bana arkadaş olsun.
You. You.
Bu düşman oldu bana.
You're cleaning it.
Ya var ya.
I put it there for a reason.
Arya, it's an egg, it rolls.
Ew! Ew!
Shh, move out of the way. Stop, you just kept walking around with the eggs, you're gonna drop another one.
Okay, Dad. I'll put it far away.
İyi ki şu sneakler var.
Bakalım tadı nasıl?
E bıçakla yürünür mü? Heh.
Yandan nasıl?
That's nice.
Mm.
That's nice. Hey. Oh, you come out with the... You have a whole bread there, silly Billy.
Yeah.
Take that, but then give this so mommy can cut that after.
Yeah, cut that up.
We'll finish that first and we'll cut it.
I could have this bread.
Hmm?
I could have this bread.
Um, yum, yum.
What do you mean?
Yeah, I could have it.
You have it then.
Tamam mıyız?
Yeah.
Yeah.
No, otur.
Whoever says no.
Let, no. I'm the best cooker in the world.
It doesn't have seed.
No, you're not.
Because I made this food.
No, you didn't.
You did.
Mum, did Ari make all this food?
No, you helped. She helped.
Arya yumurtayı yaptı.
I helped with the burger.
I helped with the egg.
Benim bunların saçı?
More better than.
Has to be done today.
Hmm.
Mm.
Baba bugün saçımızı kessin.
This is how.
Ama derininkini yine uzatalım.
Fine.
Hmm.
Mm. Mm-mm-mm.
I like it better.